Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda karşınızdayız. Bugünkü konumuz D J I Mic mikrofon arkadaşlar. Kablosuz. Uzun araştırmalardan sonra aldık bunu arkadaşlar. Ee, kimden aldık? Video linkinin altına atacağız zaten arkadaşlar. Kanalı. Kare fotoğrafçılık arkadaşlar. Ee, bilmiyorum, ilk defa alışveriş yapıyorum. İstanbul'da bir kardeşimiz, abimiz. Bakacağız. En azından denemiş olduk. Ee, kargo elimizde şu anda açacağız, bakacağız. Açalım mı?
Evet açalım. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Ve bu arada arkadaşlar bunu alma sebebimiz benim için de.
Nasılsınız?
Yani birçok videomuzda hep ses kısık. Özellikle dışarıda çektiğimiz videolar, içerideki videolar hep ses kısık.
Dışarıdaki videolar özellikle.
O yüzden bu video almayı araştırdık, bunu aldık. D J I Mic diye iki kişilik mikrofon aldık kablosuz. Bakalım arkadaşlar. Ee, İstanbul'da bir firma uzun araştırmalardan sonra uzun araştırmalardan sonra karar verdik. Kare fotoğrafçılar. Bakacağız, göreceğiz. Daha önce çünkü kargo deneyimimiz hiç sıfır arkadaşlar. Telefon aldık. otuz bin liraya telefon sağ çalı bekmezi geldi arkadaşlar. Kargo berbattı. Yani tamam belki kargoda sıkıntı olabilir vesaire vesaire ama gerçekten e, şeydir. Güzel paketleme yapmanız lazım arkadaşlar bir kargoya. Şu anda bu da oradan gelen bir kargo. Bakacağız. Kameraman biraz odaklanırsa buralara. Yani bilmiyorum, bakacağız. Yani otuz bin lira aldığımız bir telefon için yapılan pakete inanamazsınız gerçi arkadaşlar. O kadar sorumsuzluk olmaz ki büyük bir firmaydı. Ve bu da on bin liralık bir ürün.
Ama güzel paketlemişler.
Kararı siz verin arkadaşlar. Gerçekten şu şekilde bir evet D J.
İçindeki poşeti çıkarttık.
Bu arada arkadaşlar gerçekten resmi distribütör.
Ve hala ulaşamadık <laughs> mikrofona.
Re-, resmi distribütör garantili dedi arkadaşımız. Özellikle o yüzden de çok buraya yönlendim. Karacasulu zaten Türkiye'nin tek ve resmi distribütör arkadaşlar D J I'nin. Yani mükemmel bir paketleme gözüküyor arkadaşlar. Yani bir şey diyemiyorum. Böyle bir ürüne böyle bir paket yapmış arkadaş. Kim bilir o telefonu arkadaşlar almış olsak tabii ki daha feci berbat bir şey yapardı paketleme sistemi arkadaşlar.
Vallahi var ya. Ben görmedim böyle bir kargo sistemi. Siz gördüyseniz söyleyin arkadaşlar.
Güzel paketlemiş. İstanbul'dan galiba.
Evet, İstanbul arkadaşlar. Arkadaşın linkini aşağı atacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten.
Sonunda kutuya ulaştık.
Şu şekilde arkadaşlar. D J destek ekibi ve Karacasulu. Resmi distribütör, Türkiye tek resmi distribütörü ve garanticisi. Karacasulu'muş. Şu şekilde jelatini bir paket arkadaşlar.
Gayet güzel, sağlam, temiz bir paket.
Kapak resmi oldu. Değil mi?
Evet.
Bunları bir tarafa atalım arkadaşlar. Videomuza devam edelim tekrardan. Bu şekilde. Bakalım içinde neler çıkacak. Nasıl bir şey çıkacak. Vallahi helal olsun. Anca bir kutu açılımı gördüm. Şu üstündeki poşet yoktu ya. Yanılmıyorsam. Değil mi?
Herhalde. Genelde hep kutuları sen açıyorsun ben çünkü daha güzel açıyorsun.
Ama adamlar yapmış gerçekten. Yani paketleme çok hoşuma gitti arkadaşlar gerçekten.
Daha dikkatli.
Ne güzel ezan sesi değil mi?
Evet arkadaşlar, şu şekilde.
Onların içinde
Şu şekilde arkadaşlar. Ve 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 şu şekilde arkadaşlar.
hmm,
Şuradan alalım. Şundan bir tarafa, burada ise içindeki parçalar arkadaşlar vesaire vesaire yazmışlar bu şekilde. Şuradan şöyle şu kutusunu bir tarafa alalım. Sanırım farklı bir şey, başka bir şey yok. Kutuyu bu tarafa aldık.
güzel duruyor. Çok ağır mı kutu?
Ve şu şekilde. Zaten arkadaşlar bağlantı hemen hemen açılı.
Sanki kapağı açıldığında direkt açıldı.
Evet, direktmen AirPods gibi. Ee, direktmen zaten mikrofonlar şu anda açık bağlantı şeklinde.
Hmm.
Ona geçmeden önce şu şekilde şunun bir de cüzdanı var burada arkadaşlar. Çok güzel. D J I'nin aynı şekilde arkadaşlar. Var ya gerçekten bak, resmi distribütör olması var ya, apayrı bir şey sanki. Aynı bu paketi paket üstünde gördüm kutu açılımında. Şuradaki kullanma kılavuzunu e, kutunun dış kutunun üzerine yapıştırılı bir şekildeydi. Halbuki bu kutunun içinde çıkıyormuş demek yine. Ve bu şekilde de güvenlik bandı vesaire her şey üzerinde arkadaşlar. Çok güzel. Paketleme güzel, içerik güzel. Bakacağız. Burada iki bölümden oluşmuş burası. Bu şekilde.
Bunun şeyi de vardı değil mi? Rüzgarlık araştırdığımıza göre.
Normalde olması vardı.
Evet.
Şu şekilde vesaire yine tekrardan.
Bunlar garanti belgesi mi?
E işte bazı şeyler vesaire vesaire.
Hmm, bir de kullanma e, talimatı belki içinde de yazıyordur.
Şu şekilde iki tane de rüzgarlı var içinde.
<laughs> İnşallah. Yumuşacık bir şey arkadaşlar.
Şu şekilde bir tane U S B şarj. Şu şekilde bir kablomuz var, ara kablosu. Allah Allah, çok güzel bir şey. Onun içinde bir şey var mı? Burada şimdilik bu kadar arkadaşlar. Cüzdanı attık.
Kutunun içindeki bunlar hepsi.
Evet. Şimdi şuradan bir tane mikrofon aldık. Oo, gerçekten. Ben bunlar çok büyük e, sanıyordum. Niye? Değil mi?
Ekranda öyle görünüyor ama öyle büyük değil.
Yani orada baktığımızda çok e, şeydi yani, çok büyüktü gerçekten orada.
Yani burada gerçekten şu şekilde taktığımızda ne kadar büyük olabilir bilemiyorum. Çok mu büyük?
Yo.
Hayır.
Gayet normal.
Şurası mıknatıs arkadaşlar. Çok güçlü bir mıknatıs var. Bununla birazdan şey yapacağız. Deneyeceğiz. Ses denemesi de yapacağız. Şu şekilde. Bir tane mikrofon. İkinci mikrofonumuz arkadaşlar. İkisi aynı zaten şu anda ışık yanıp söndüğünde bu bağlı durumdadır.
Güzel olan da iki mikrofon olması.
Şurada aynı şekilde adaptör cihazlara bağlamak için. Şurada iki tane uç. Biri iOS için, diğeri de Android cihazlar için arkadaşlar. Bu şekilde cihaza bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hep birlikte dersek nedir? Şu şekilde Language English zaten.
Dil mi seçeceksin orada?
Şu şekilde şu anda iki mikrofon da açık durumda arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Evet. Şu şekilde zaten buradan da fark ediliyor konuştuğun sürece. Bu şekilde ikisinin şarj göstergesi, pil durumu ve ses durumu, ikisine de ses gidiyor arkadaşlar. Bunu birazdan telefona bağlayıp ve bu mikrofondan konuşmaya deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ses ne kadar değişecek. Ses ne kadar temiz olacak. Ses nasıl olacak? Geçelim mi konuşmaya?
Geçelim bence.
Tamam o zaman. Bu arada tekrar dediğim gibi kare fotoğrafçılar gerçekten bu şekilde temiz bir paket yaptığı için, bu şekilde bir ürün gönderdikleri için gerçekten hiçbir şekilde şüphe uyandırmıyor.
En çok güzel paketlememiş, evet.
Ne kutusunda, ne kargosunda, ne jelatinde, ne açılım kısmında. Ona kare fotoğrafçıların e, D J I Mic ürünün linkini video altımıza bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şu şekilde iki mikrofon aynı anda aktif olabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten e, televizyondan gözüktüğünden çok çok küçük. Şu şekilde bir baş parmak kadar minicik bir şey. Bu arada şurada mıknatıs var arkadaşlar. Buraya bu şekilde görüntü yok, çok kaba durmasın diye. Şu şekilde bunu gömleğin içine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir deneyeceğim, bakacağım nasıl bir sistem. Sıkıntı olmaz mı böyle kameraman? Şu şekilde arkadaşlar. Çok güçlü bir yapışkan var şu şekilde. Şu şekilde bu şekilde konuşabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde. Dediğim gibi aynı zamanda iki mikrofon da aktif halde. Şu an ikisinde ses alıyor değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şu anda telefona bağlı cihazımız. Buna denemesini yapacağız. Mikrofonsuz nasıl çıktı, mikrofonla nasıl çıktı arkadaşlar. Şurada rüzgarlıklar arkadaşlar, rüzgarlık anlamda gerçekten çok işe yarıyor. Şeyde gördüğüm kadarıyla videolarda. Bunu da bu şekilde basitçe şu şekilde yapıştırıp bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu sırf görünme amaçlı.
Nasıl iyi olabilir? Şu şekilde arkadaşlar. Bunu da takabilirsiniz. Düştü arkadaşlar. İyi takamamışım tabii ki ne. Değil mi?
Burada düşmez de iyi takamamışsın abi.
Hayır, iyi takamadım. Bir saniye.
O kadar e, mikrofon gerçekten güçlü ki bir şey diyemiyorum buna.
Evet, iyi kapatmamışım bunu. İyi kapatmam gerekiyormuş arkadaşlar.
Tık sesi geldi demin, bu defa kapandı.
Şu şekilde arkadaşlar, bunu da bu şekilde zaten düşme gibi olay olmaz.
Görüntüsü de güzel aslında.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bir kutu açılımı oldu. Bir de küçükten anladığımız kadarıyla bir tanıtım oldu. Şu kutu çok güzel gerçekten taşıma olarak. Ee, bu arada gerçekten e, bu bir mikrofonu gerçekten dört beş gün kullanabiliyorsun. Günlük yirmi otuz dakika video çekimine. Ee, hani ilk deneyimiz zaten ilk defa açtık. Burada da şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar şu kabloyla. Adaptör yok içinde. Adaptör ekstra herhangi bir cihaza bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi yine dedim, daha kutu açılımları gerçekten birçok şey evrak mevrak görmedim. Üstte poşetle sarılan bunu kutu içine ve şu şekilde de birçok yapıştırma çıktı içinde arkadaşlar. Bunu da görmedim birçok kutu açılımlarında. Şu şekilde farklı bir yazı var yine D J I'nin şu şekilde. İsterseniz aksesuar olarak. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi gerçekten anlatmaya gerek yok. Süper bir şey.
Yani ses tonu da fark edilir.
Ses feci şekilde berbat etti.
Baya fark ediyor.
Az önce baktık arkadaşlar.
Sonra daha netleşti.
Mikrofonla mikrofonsuz çekileni. Gerçekten artık korkabilirsiniz video. Merhaba arkadaşlar dediğim zaman gerçekten.
Kulaklarınızı kapatın.
Ya biz o kadar yüksek sesle konuşuyoruz ama video açıyoruz.
Ses çok düşük.
Arkadaşlar yazıyor ki ses çok düşük. Biraz sessiz işte mikrofon zamanı geldi.
Hele ki dışarıda araba sesi, etraf sesi varken ses çok düşük geliyor.
Evet, zaten dışarıda da daha çok rahat edeceğimiz bir konu olacak. Artık dış seste algılamıyor.
İnşallah daha güzel seslerimiz çıkar üründen sonra.
Ayrıca şu şekilde arkadaşlar çıkartmalar var arkadaşlar. Ben bunu daha ilk defa görüyorum. D J I kutusunda. Şu şekilde gerçekten ilk defa gördüm. Şu şekilde yapıştırmalar var. Özellikle ofis ortamlarında gerçekten bunun masaları, köşeleri bir yerlere yapıştırabilirler D J I kullananlar için. Bu da güzel bir aksesuar mı diyeyim, bir hediye mi diyeyim ama hiçbir kutuda görmedim arkadaşlar. Dediğim gibi buradan kare fotoğrafçılığa İzzet Kartal kardeşime sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu şekilde bu şekilde sorunsuz ürün ve sorunsuz bir kargo paketlemesi yaptığı için
Çabuk erken geldi.
sadece iki günde gerçekten pazartesi sipariş verdim.
İki gün içinde elinizdeydi ürün arkadaşlar.
Salı veya çarşamba elinde olur dedi. Çarşamba gerçekten geldi kargosu. Ee, yani gerçekten tereddütte kaldım ve direkt ben satıcıdan aldım. Yani aracı hepsi burada Trendyol, Eminem buyur olmadan direkt ben satıcıyla diyaloğa geçtim ve oradan aldım ve neredeyse piyasanın en uygun fiyatını aldım arkadaşlar. Buradan da çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi ürünün linkini de videonun altına bırakacağız arkadaşlar. Burada bizi izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Farklı bir video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.